Arkadaşlar, bu bölümde ele alacağımız son konu başlığı sızma testi olacak. Öncelikle şunu söyleyeyim. Sızma testleri beyaz şapkalı hackerlar tarafından gerçekleştirilir. Kısaca pen test diye ifade ettiğimiz sızma testleri ağımızın veya bilgi sistemlerimizin güvenlik durumunu görebilmek için tıpkı bir saldırgan nasıl sisteme girmeye çalışacaksa aynı onun gibi sisteme sızmaya çalışarak zafiyetlerin bulunmasını, bu zafiyetlerin nasıl istismar edileceğinin ortaya konmasını ve bunların raporlanmasını ifade eder. Peki sızma testine neden ihtiyaç vardır? Arkadaşlar, çünkü şirketlerin yaptıkları güvenlik değerlendirmeleri sadece prosedürlere uyulup uyulmadığını kontrol ederken ya da zafiyet analizleri sadece zafiyetleri tespit edip bunların istismarı ile ilgilenmezken sızma testi ile hem güvenlik değerlendirmeleri yapılabilir, hem zafiyetler analiz edilebilir, hem de bu zafiyetlerin nasıl istismar edileceği tıpkı bir saldırgan gibi ele alınarak ortaya konabilir. Sızma testinin üç çeşidi vardır. Bunlar Black Box, White Box ve Grey Box dediğimiz test türleridir. Black Box'ta bilgi olmadan sadece kurum adı bilgisine sahip olarak yapılır. Bu tür sızma testinde sadece kurumun dış ağına erişim vardır. White Box'ta I P blokları, ağ mimarisi, firewall'lar gibi detaylı bilgiler verilerek yapılır. Bu tür sızma testinde kurumun iç işleyişi ve iç sistemleri sızma testi yapan tarafından tam olarak bilinir veya bu bilgiler kendisine verilmelidir. Grey Box'ta ise kurum içi standart çalışan profilindeki bir kişinin sahip olabileceği bir bilgi ile yapılır. Yani onun yetkileri kullanılır. İç personel sızma testi olarak da düşünülebilir. Bu tür sızma testinde kurumun bazı sistemlerine kısmen erişim vardır arkadaşlar. Sızma testi saldırı öncesi safha, saldırı safhası ve saldırı sonrası safha olarak üç bölümden oluşur. Saldırı öncesi safhada hazırlıklar ve planlama yapılır. Saldırı safhasında sistemler ele geçirilmeye çalışılır. Saldırı sonrası safhada ise raporlama ve sistemde kalan izlerin temizliği yapılır.